Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şu star hediyelerini tamamlayacağız sadece. Yani bugün full gameplay yapacağız arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Belki yeni bir karakter alırız. dokuz yüz üç oldu. Çok az kaldı da. Neden alacağız bilmiyorum. Efsanevi star hediyemiz varmış. Onu alalım. Görmemiştim. Sizce ne çıkar arkadaşlar? Yorumlarda bir bekliyorum herkesi. Şöyle bastım. Bir şey verdi. Ne bu? Kostüm mü? Aha. Willow verdi. Güzel. Bugün hem deneriz arkadaşlar onu. Willow'u. Willow'u hem deneyelim bugün. Biraz yükseltiriz. Şöyle bakalım. Karakterimiz geldi zaten. Buna hiç elmas harcamayalım. Bunu biraz yükseltelim. Ondan sonra oyunumuza girelim. Full bununla oynayalım ya zaten. Hem deneyelim arkadaşlar. Oha. Oha. Ne kadar yükseldin be. Deneyeceğim oğlum, sal beni. Ben bunu deneyeceğim. Nasıl bir şeymiş bir bakalım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Yeni karakterimiz nasılmış? Eski karakterlerin adının hepsini biliyorum da. Ha, atıcı bu. Biliyorum. He, bu şey zaten. Üst üste hasar veren, onu biliyorum. De hadi alak kalan. Öl artık da. Öl artık ya. Yeter da. Kızı bitirdim be kardeş. Abo siz neysiniz? Anana. Anam ölüyordum ha. Anam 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 anam. Yandırdım. Ölüyorduk be kardeşim. Arkadaşlar bu arada bu videomuzu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hani siz bu arada arkadaşlar hani hangi oyunlar oynayalım, ne oynayalım? Sizlerden yorum bekliyorum. O ne lo? Lan o ne? Ultisi neymiş bunun ya? Anlamadım ki ultiyi. Kaçma değil, gel buraya. Bir de yedi yüklüsün değil. Ayıp edeyim. Kaçarak. Bu da beş yüklü. Ben de sekiz yüklüymüşüm arkadaş. Benim de yüküm az değil ki. Aha ben buna dönüştüm lan. Gel, gel buraya. Lan ne oldu?
Oğlum ne oldu lan? Ben niye öldüm? Ben ne? Abi bu ne ya? Ben anlamadım ki. Abi bunun ultisi ne? Anlayan var mı? Ben anlamadım. Dur şimdi anla. Şimdi demek ki ultisi ona dönüşüyor. Yanına gittik diye mi biz kendi halimize döndük yoksa başka bir şeyden mi? Sen yat aşağı, yat aşağı. Değil, değil gelme. Gelme değil. Gel yapma değil. Allah'ım, Allah'ına. Allah, al bunu. Gerizekalı. Ne yapıyorsun ya? Abi ben derdimin nasıl öldüm ya? Şimdi bunun ultisi adamlara dönüşme o zaman. Hani aha şuna dönüşsem nasıl olur? Gel lan buraya. Gel buraya. Şunu alak ya o zaman. Ya kaçma kaçma gel. Hadi ye. Hadi hadi ölecek misin artık? Öleceksin artık, yeter yeter, öl artık. Bıktırdın bizi. Ama ben öldüm ya. Gel buraya gel, sen de gel. Aslan parçası. Bunu da aldık. Oğlum ben şimdi ne yapacağım? Gideyim şuraya. Abi bunun ultisi ne ya? Hani benim öbürü hiçbir şey yapmıyor, vurmuyor ki, ben anlamadım. Ben bunun ultisini anlamadım ya. Ende süper ender destansı. Destansı açalım belki bir desen mesen bir şey vereyim. Yok abi yok. Bize vermez bu oyun. Herkese verir, bize vermez arkadaşlar. Son bir kez daha deneyelim bu karakteri. Ondan ya ben bunun ultisini anlamadım ki ya. Ultisi boş abi bunun. Ultisi kullanılmaz. Belli yani. Ya da üçlü modda belki kullanılır. O da neden? Mesela adam şey hani ne ne oynuyor mesela, hangi harita diyeyim size? Neydi o ya? Hani altın bir şeyler topluyorduk ya. Mesela elmas kapmaca ya. Elmas kapmaca diyebilirim. Elmas, elmas kapmacada mesela on e, elmas toplayan adama dönüş, kendi adamlarının yanına çek. Ondan sonra ne güzel şey yap.
Leon. Tokatlayayım ha kardeş. Ayıp ediyorsun ha. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun Leon. Belki orada iyi bir iş yapabilir mi diye düşünüyorum. Yapar bu arada. Oralarda iyi iş yapar. O öldü. Okey. O yükleri alalım. Şöyle götürek bunu. Heh. Tamam. Tamam. Sen de öldün artık. Demek ki böyle anladım ya karakteri falan. Ultisini vuracaksın. Götür diyeceksin. Ne? Uzak. Uzaksa yakına, yakınsa uzağa. O da gitti artık. Güzel. Tamam. Hallettik. Biz bunu da hallettik. Bakalım bakalım bakalım. Aha, görevleri de yaptık. Aşağıdan da şey geliyor. Bu son maçımızda da dur şunu, bu da ne var bakayım. Bu da da star hediyemiz. İlk bunu açalım arkadaşlar. Hani hem bu karakteri denedik. Ultisini ben biraz geç anladım ama anladım artık. Sıkıntı yok ultiden yana. Öyle zor bir ultisi de yokmuş yani. O ilk başta Edgar'la oynamak bizi biraz bozdu ama yapacak bir şeyimiz yok gibi arkadaşlar sanki. Ne diyorsunuz? Bence yok. Jesse. La Jesse gel buraya Jesse. Üç yüklüsün Jesse. Jesse üç yük almış hemen. Allah'ı yok, üç yükü nasıl ben aldın hemen ya. Tabi üçüne birden aynı anda vurdu vurdu aldı adam. Helal olsun. Helal olsun. Şimdi arkadaşlar bir de yirmi bin kupaya kasıyoruz. Hani yirmi bin kupada olduğumuzda orada da bir efsanevi star hediyemiz var. Tamam, öldün artık ya. Öldün artık ya. Yeter ya. Orada da bir efsanevimiz var. Ondan sonra kafa rahat. Onu da aldıktan sonra of of. Şöyle şöyle devam. Sütü o da gitti. O da gitti, güzel. Tamam, şimdi şu star hediyemizi açalım hemen. O görevimiz de az kalmış. Süper Ender ne abi ya? Süper Ender ne ya? Neyse arkadaşlar, ben burada bir kesin kesim öbür star hediyesine gidene kadar. Hadi hemen görüşüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maçımıza da giriyoruz. Şöyle hemen girişimizi yapalım. Bu da son maçımız zaten. Bakalım bakalım bakalım. Bu maçta da hemen bir birinciliğimizi ya da ilk dördümüze girelim işte, öyle diyeyim. O star hediyemizi açalım hemen. Şunu alalım buradan. Hiç şey yapmadan alak bunu. Aldık, güzel. Bunu da alalım artık. Brock.
Bro öyle yapmaz. Yaparsan ölürsün kardeşim. Ayıp ediyorsun. Biz de boş değiliz ha baba. Dımbıl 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 dımbıl. Öldü ama bu öldü ya. Aman tanrım dedim. Jackie git öbür tarafa. Gelme. Hmm. Jackie git senin kardeşim öbür tarafa. Ya bak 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 ayıp ettin, beni kaybettin Jackie, gel buraya. Gel buraya, öldüreceğim seni. Ya sen beni öldür ya ben seni. Hadi son ikimiz kaldık. Ya sen beni ya ben seni. Sen git hele şöyle. Dın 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 dın. <laughs> Sonunda güzel yaptık. Sonunda güzel yaptık. Jackie öyle oynanmaz kardeşim, böyle oynanıyor işte. Anlıyorsan? Ama bu da ender yazmasın yeter ya. Ya yeter ya. Anca ender anca ender, ben anlamadım ki. Şu altınımızı bir alak hele. Altın önemli arkadaşlar. Neydik? Fakir adamık. Aha beli de aldık artık. Beli de aldık. Bakalım yeni savaşçımızı seçelim. Beli de bir sonraki videoda efsanevi savaşçı açılıyor. Leon. Leon abi Leon. Başkasını seçmem burada. Leon'dan başkası seçilmez. Ender, Süper Ender, destansı. Ya gizemli ya efsanevi, kurban olayım hadi. Hadi bak ya gizemli ol ya da efsanevi ol. Hadi hadi. Tuh, Allah senin destansı gibi bir şey vermez ya. Ya Nita'nın şeyini ben ne yapayım arkadaş? Neyse bel aldık güzel. Arkadaşlar belimiz doldu. Bunu da bir sonraki videoda deneriz artık. İki karakterimiz oldu bu videoda. Bu da ilk başta anlamadık ama sonradan sonraya iyi olduğunu çözdük. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.